Feza Gürsey Bilim Merkezi'nden herkese merhabalar. Sevgili çocuklar, sizlerle her hafta gökyüzünün ihtişamlı gizemini keşfetmeye çıkacağız. İlk keşfimiz gökyüzünün muhteşem manzarasından biri olan kış aylarında da görebildiğimiz Orion, diğer bir ismiyle Avcı Takım Yıldızı. Orion'un hikayesini dinlemeye hazır mısınız? Sabırsızlandığınızı biliyor ve o halde hemen hikayeme geçiyorum. Yıldızımız adını, topuzu, kalkanı ve belinden sarkan kılıcıyla tam bir savaşçıyı andıran eski Yunan tanrısı Orion'dan alır. Parlaklığı ile böbürlenmeyi seven Orion hiçbir şeyin elinden kurtulamayacağını söyleyerek övünmektedir. Bu övünmesi tanrıça Juno'nun kulağına gider ve tanrıça bu duruma çok sinirlenir. Orion'a bir ders vermek için akrebi peşinden gönderir. Bu sırada canı çok sıkılan Orion ormanda avlanmaya çıkmıştır. Orion'un tüm dikkatini avına yöneltmiş olmasını fırsat bilen akrep sinsice ardından yaklaşarak Orion'u topuğundan zehirler. Acı içinde kıvranan Orion parlaklığı ile böbürlenmesini canıyla öder. Tanrıça Juno bu beklenmedik kayıptan pişman olacak ki hemen tüm zamanların en ünlü doktoru Asklepios'u çağırır. Bütün tıbbı sırlarını yılanlara borçlu olan Asklepios hemen tedaviye başlar ve vay canına Orion'u hayata döndürürler. Ancak Orion'un hikayesi mutlu mesut sürecek değildir. Ölülerin dünyaya tekrar döndürülmesiyle krallığının sarsılacağını düşünen Ölüler Diyarı'nın hükümdarı Plüton durumdan haberdar olur. Plüton kardeşi Jüpiter'e durumu anlatır ve Jüpiter hemen bir yıldırım gönderip avcıyı bu sefer kesin olarak öldürür. Tabii ölülere yılanlarıyla can veren Asklepios'u da. Hikaye odur ki bu olaya karışan herkes gökyüzüne, yıldızların arasına çıkarılır. Avcı Orion'la iki köpeği, Asklepios'la evcil yılanları, Orion'u avlayan akrep, hatta Orion'un avlanmaya çalıştığı tavşan da. Aralarında husumetin sürmemesi için Orion ile akrep gökyüzünde zıt bölümlere yerleştirilir. Gece ve gündüz gibi, yaz ve kış gibi. İşte o günden bugüne dek gökyüzünde Orion kış aylarında, akrep ise yaz aylarında tüm parlaklıkları ile güzelliklerini insanlar için sergilerler. Haftaya başka bir keşifte yeni bir hikayeyle karşınıza çıkmak dileğiyle hoşça kalın.